Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Supercell Store'daki yüz doksan dokuz liralık, yani iki yüz liralık diyelim ona. iki yüz liralık teklifi alacağım. dört yüz elmas artı kırk elmas, o da bonus olarak geliyor. O zaman hemen ödeye basıyorum. Bastım. Evet, işleniyor şu anda. Ve evet, dört yüz elmas artı kırk elmasımızı aldık. Şimdi hemen Brawl Stars'ı açalım. Çok heyecanlıyım. İlk kez böyle fazla büyük bir miktarda elmas aldım. Evet, bu arada e, hazır o gelene kadar gördüğünüz gibi, aha geldi. En iyi elmas teklifi artı kırk elması aldık. kırk elmas ve dört yüz altmış iki elmasımız oldu. Yes! Muhteşem bir şey. Gördüğünüz gibi dört yüz altmış iki elmas. Oha, çok iyi ya. İlk kez bu kadar fazla elmasım oluyor. Şimdi ee, arkadaşlar burada bakalım hemen. Sizle birlikte bakacağım buna. Bir şey diyeceğim. El, efsanevi karakter var aslında ya. Bak, Leon'u da açabilirim. Ama zaten şehit var. Ben bu bütün kredileri şeyde vereceğim. Leon'u da elmasla açmak istemiyorum. Ben bununla en iyisi kostüm alayım. Aa, bir saniye. Dur, dur, dur. Ee, yok, bu beni bayağı aşıyor. Diyecektim şu elmas tekliflerin elmas teklifleriyle verilenleri mi alsam? Yok, almayacağım. Alamam zaten. Ee, şimdi arkadaşlar sizin de karşınızda şimdi burada geliyorum. Benim bir parça, ha tamam. Efsanevi kostüme geldim. Bir saniye. Çok özür dilerim. Hmm, gizemlilerden de aslında iyi kostümler var. Fang Guardian falan da alabilirdim. Ve evet, neyse boş verin onu. Efsanevi kostümlerden geldim arkadaşlar. Burada yani Thor Bibi mi alsam diye düşündüm. Thor Bibi var alabileceğim. Ama bir yandan da Mecha Mortis almak istiyorum. Tam karar veremedim ya. Hangisini alsam ki?
Ya ama aslında ben Mortis'in ustalığını da kasacağım. Onun videosu da gelecek. İnşallah daha yakın bir zamanda gelecek Mortis'in ustalığını kastım videosu. Onun için Mecha Mortis almayı düşünüyorum. Başka alabileceğim bir şey var mı? Dükkanı bir gezeyim bakayım. Aslında şu tekliflerden almak istiyorum da onda şey yok işte, Mortis'in teklifi yok. Ya aslında gelir de gelebilir, gelebilir. Chester yüz doksan dokuz taşa düşmüş. yüz elli taş Spike'ın kostümü. Bir saniye arkadaşlar. Ee, yanlış bir hesap yapmadıysam bir yedi elmasım daha olsaydı bu Spike kostümünü de alabilirdim. Ya aslında pek de kafama esmedi değil yani. Zaten Mecha Mortis'te kasacağım. Mecha Mortis'le birlikte kasacağım. Alıyorum ya. Çok istiyordum zaten Mecha Mortis'i. Hemen şöyle. İlk efsanevi kostümümüz geldi. Yorumlarda bir alkış alalım ya. Of geldi ya, geldi geldi. Çok kolay Brawl Stars'ta elmas harcamak. Rozetler, Mortis'in oyuncu simgesi. Tamamız. Şimdi yüz altmış üç taş. Spike'ın kostümü. Aa, benim dört elmasımla birlikte yetiyor. Hmm, bilemedim ki. Yok ya, ben bu kostümü pek sevmiyorum. O zaman yüz altmış üç taş da cebimize kalsın. İleride eğer güzel bir kostüm gelirse birlikte onu da oynarız. Hemen sizle birlikte hızlı bir şekilde bunu böyle hemen gelelim. Seçelim. Şunu seçelim. Bak şunu çok seviyorum. Daha sonra bir, evet bu kostümümüzden olsun. Rockabilly Mortis'in de var da o da çok sade kalıyor. Şöyle evet var. Bir de aslında bu var. Hmm. Bu olsun ya, bu tatlı gözüktü. <laughs> Ondan sonra bir spreyi var mıydı bunun? Spreyi yoktu diye biliyorum. Hemen geldik. Sadece bu mu var? Evet, sadece bu var. Seçtik bunu da. Tamam. Her şeyimiz okey. Çok mutluyum şu anda. Acayip mutluyum. Arkadaşlarıma da sürpriz yapacağım ama onların videosunu çekemem. O yüzden e, izinleri yok yani. Onlardan izin alma biraz uzun sürebilir. Ailesiyle ilgili de sor-, şey olabilir. İzin vermeyebilir onlar. Şimdi savaş topu mu girsek ya?
Bir savaş topu girelim Mecha Mortis'imizle. İnşallah win de alırız. Bugün de videoyu güzel kapatırız. üç tane el oynarız. iki savaş topu, bir hesaplaşma. Kupa düşersek de sıkıntı yok. Hmm. Tamam, şimdi hızlıca şu köşede, tamam, Mo orada aldı onu. Hop. Hop, aldım. Geldim. Evet ve gol. Birinci golümüzü attık arkadaşlar. Güzel oynadık. Az hasar ama iyi bir şey verdik orada. Hop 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 hop. Tamam, güzel. Şimdi şöyle hop. Ve hadi hadi. Hayır hayır. Çizgide kaldı ya. Çizgide kaldı arkadaşlar. Tüh be, kötü oldu. Trickshot atacaktık. Atamadık ama. Ve bu sefer trickshot. Bu sefer trickshot. Güzel. İlk galibiyetimizi aldık. Mecha Mortis'imizle. Bu arada tekrar bin kupaya geldik. Ben bu Mecha Mortis kostümünü düz olarak mı kullansam? Yoksa direkt nasıl söyleyeyim onu? Böyle e, şurada şu rengini mi alsam ya? Ama ben elmas da biriktirmek istiyorum arkadaşlar şimdi. Öyle bir şeyimiz de var. yüz altmış üç elmasımız var. Yani bir sonraki sezonda böyle doksan mı ne geliyor herhalde. O yüzden ben biriktireceğim yüz altmış üç elması. Harcamayacağım. Zaten harcarsam da herhalde gizemli kostüm falan alırım. Neyse hadi diğer maçımıza gidelim. Bu arada heyecanlıyım. Yani ilk kez bu kadar fazla miktarda şey aldım. Taş aldım. Normalde bu arada şimdi şu maç bitsin, normal fiyatına da bakarız. Şimdi şöyle. Heh. Hop hop. Ah be, öldük. Shelly'e dalmamak gerekiyordu da neyse. Orada Surge Shelly'yi aldı. Tamam. Bizim takım arkadaşı Tara'ymış bir de. Hop attım. Hop hop. Hop. Tamam. Tamam tamam tamam. Geriye çekilelim be. Hop. Hop. Hayır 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 hayır. Surge ona izin vermez herhalde. Ultiyi güzel attık.
Aa, hiperimiz dolu. Hiperimiz dolu ama Mortis'in de hiperi dolu. Bizi daha fena bir şekilde yakalayacak gibi duruyor. Benim hiperim dolu. Ultim de var. Tamam. Tamam, çok kötü. Çok kötü. Hoppa. Şunu bir aldık. Tamam mı? Of, Shelly bu arada iyi oynuyor. Ben de biraz bu maçta kötü oynuyorum nedense. Şöyle bir hiper bassam. Güzel. Hop. Aldım onu. Atarsın onu. Hadi. Güzel. Güzel, hadi at. Heh. Hiperi de var. Bu Cynix mi öyle bir şey. Shelly'yi aldım. Hop. Ya kötü attım ya. Orada bir deneyeyim dedim. Güzel. Maçımızı tekrardan alıyoruz. Ve ikinci maçımızda da güzel bir galibiyetle tamamlamış oluyoruz. Şimdi son maçımıza girelim. Ondan sonra da videomuzu kapatalım. Bin kupa üstü hızlı buldu. Ben de bu bin kupayı şey yapmak istiyorum. Hem Mortis'im hem Mecha Mortis'liyken altın üç yapmak istiyorum. Hem de şu yüzlüğü tamamlamak istiyorum. Ben ilk kez bu sezon bin kupa yaptım arkadaşlar. Frank'in yardımıyla onu almayı başardık. Mor Mecha Mortis de iyi de ben siyah daha çok seviyorum ama. Öldüm. Bu maçı kaybedeceğiz gibi ya. Bir Mortis bir Kenji var ya, evet. Evet, gol yedik. Hmm, şimdi o şöyle yapsak hop. Aa. Adamların kombu da iyiydi ya. Bizimki birazcık kötü. Gale bu haritada pek oynanmaz gibi. Ama geri çevirebiliriz. Daha bir buçuk dakikamız var. Ben orada Mortis'i aldım. Tamam. Frank o duvarı kırdı. Kenji Frank'i kesti ama.
Ve evet, gol. Çok iyiyiz be. Orada hiperi yanlış atmış olabilirim ama çok iyi oynadık. Orayı çok iyi oynadık. Hop hop. Ultim yok ama ya. Son bir atışım var. Orada kapattı. Orada kapattı. Ya kötü oldu. Biliyordum bu maç yenileceğimizi. Kombumuz kötüydü. Yine de karşı taraftaki Mortis iyi oynadı. Hemen ana ekranımıza gelelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı videomuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Böyle videoların gelmesi için abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.